Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bataryalarınızı ve lavabolarınızı parlatacak müthiş bir karışım yapacağım. Bunun için öncelikle şöyle yarım su bardağı tuz kullanıyorum. Daha sonra şöyle tuzun üzerine parlatıcı ve kir sökücü özelliği olan diş macunu sıkıyorum. Macunu da döktüm. Şimdi son bir temizlik maddesini ekleyeceğim. Herhangi bir sıvı sabun ekleyebilirsiniz bu karışıma. Sıvı sabunu da ekledim. Bunu karıştırıp kullanacağım. Karışımı iyicene yaptıktan sonra kullanacağız ve bataryalarımızın, lavabolarımızın son halini göreceğiz. Tuz ve diş macunu karışımı her zaman çok müthiş bir kireç sökücü özelliği var. Bunu mutlaka denemelisiniz. Şimdi kullanacağız bunu. Şimdi şu sararmış yerlere dökeceğim. Lavabo gibi yerlerde çok etkili. İnanılmaz bir parlaklık oldu. Gerçekten ben de çok şaşırdım. Sanki bataryayı yeni takmışım gibi bir görüntü var. Şimdi başka bir batarya daha deneyeceğim. Şuraya dikkat edin. Hepsi gerçekten kireçlenmiş. Birazdan son halini göreceksiniz. Tekrardan yaptığım karışımın içerisine şöyle süngeri batırmanız yeterli. Bunu mutlaka denemelisiniz.
İyice ovaladıktan sonra şimdi suyu döküp son halini göstereceğim. İnanılmaz bir parlattım. Karışım gerçekten bütün kireçleri söktü. İnanılmaz bir parlıyor şu an. Kurutup son halini göstereyim. Bu karışımı yaptığınızda çok memnun kalacaksınız. Mutlaka denemelisiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.